Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Gelin hep beraber dua ile başlayalım dersimize. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma ve işimi hayırla tamamla. Evet, bugün dördüncü, dördüncü ünitemizin son konusu olan e, Kureyş Suresi ile e, dersimizi devam edeceğiz. Dersimizi işlemeye devam edeceğiz. Evet, Kureyş Suresinde neler öğreneceğiz arkadaşlar? Kureyş Suresinin anlamını öğreneceğiz. Okunuşunu e, öğreneceğiz. Bakalım. Evet. Arkadaşlar şöyle bir soru sorsak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi kabiledendir diye sorsak cevapları duyar gibiyim. Değil mi? Kureyş kabilesinden. Çok güzel. Arkadaşlar Kureyş suresinin özelliklerine bakalım. Hangi özelliklerde ee, Kureyş suresi ona bakalım. Kureyş suresi arkadaşlar Mekke döneminde inmiştir. Ne demek bu? Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha Medine'ye hicret etmemiş. Mekke'deyken e, bu sure indirilmiş. Dört ayetten oluşuyor arkadaşlar. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mensup olduğu kabilenin ismidir. Kureyş kabilesi. Peki nedir bu Kureyş kabilesinin özelliği? Allahu Teala neden Kureyş kabilesine böyle bir ayet, bir, bir sure göndermiştir? Kureyşliler güven içinde yazları Taif kentine gider ve bu kentin serin yaylalarından istifade ederlerdi. Şöyle düşünün, yazlık gibi, yazlık evler gibi. Hani e, böyle büyük şehirlerde oturan insanlar bazen böyle biraz daha şehrin gürültüsünden uzak yerlerde işte arazi satın alır, ev yapar veya hazır evleri satın alır. Orada yazları dinlenirler, değil mi? Çok sıcaktan böyle serin yerlere doğru hareket ederler. Arkadaşlar Kureyşliler de yazları tabii e, ekvatora da yakın bir bölge, çok böyle kurak bir bölge olduğu için Taif Mekke için arkadaşlar hem e, yakın bir bölge hem de havası daha böyle ferah, değişik bir havası var. Mekke'nin havası çok serttir, çok sıcaktır. Ama çok uzakta olmayan Taif, Mekke'ye biraz yakın ama ona rağmen orada e, kar bile yağdığı olurmuş arkadaşlar. Biz bir keresinde gittik oraya. Tabii Rabbim umre yapmayı nasip etti. Oraya gittiğimizde dediler ki bize Taif'e gideceksiniz. Ne güzel, sevindik. Tabii Mekke çok sıcak olduğu için bir de bizi uyardılar.
Dediler ki Taif'e giderken yanınıza kalın bir şeyler giyinin. Ya dedik biz Taif'e gideceğiz, yani Mekke bu kadar sıcaksa Taif ne kadar serin, ne kadar soğuk olabilir ki? Çok önemsemedik bu e, öneriyi arkadaşlar ve üşüdük. Oraya gittiğimizde tabii hava sıcaktı, yağmur yağdı, rüzgar esti, bayağı soğuk, <laughs> bayağı o zaman sıkıntı çekmiştik. Yani Taif tam bir böyle sayfiyelik, yazlık bir e, sefası var oranın. İnşallah bir gün sizler de gidip oraları görürsünüz arkadaşlar. İşte Kureyşliler, Kureyş kabilesindeki yani o Mekkeli Kureyşliler ne yaparlarmış? Yazları Taif'e gider, orada serinlerler. Kış mevsiminde ise Yemen ülkesine giderler ve bu gittikleri yerlerde de arkadaşlar ticaretler yaparlar. Ayrıca hac mevsiminde kurulan panayırlarda ticaretlerini artırırlar. Şimdi Mekke, Kabe arkadaşlar hac mevsiminde insanların akın akın bugün dahi gittikleri bir bölge. E, haliyle ne oluyor arkadaşlar? İnsanlar oraya ticaret de yapıyorlar. İşte gidiyor seccade alıyor, tesbih alıyor, işte hurma alıyor. Oranın ticareti canlanıyor sürekli. Allahu Teala diyor ki ben size bu kadar çok nimet vermişim. O halde gelin bana iman edin. Allah'a iman edin. Kureyş kabilesine, Kureyş halkına söylüyor. Tabi ona nazaran kime söylüyor arkadaşlar? Bizlere de söylüyor. Öyle değil mi? Biz mesela metropol şehirlerde yaşıyoruz, büyük şehirlerde yaşıyoruz veya köy veya kentte yaşıyoruz, fark etmez. Allahu Teala yaz, kış bizim rızkımızı ne yapıyor arkadaşlar? Bize gönderiyor bir şekilde. Ama tabii ki gayretimize oranla ne kadar çok gayret edersek Allahu Teala o kadar çok bize nimetini gönderiyor, esirgemiyor Allahu Teala. Gelin beraber sizlerle bu Kureyş suresini okuyalım. Dediğim gibi arkadaşlar ben Türkçe ezberlemenizi tavsiye etmiyorum. Arapçasını öğrenin, Arapçasından ezberlemeye çalışın. Bunun nedenini daha önce de bahsetmiştim. Arapça harflerle Türkçe harfler birbiriyle uyuşmayabilir. Türkçe'de bir tane H harfi vardır ama Arapçada H, H, H gibi üç tane farklı harf vardır. Bunları ifade etmek için çeşitli şekiller kullanılır. Ama siz en iyisi işi fazla, affedersiniz, yokuşa sürmeden ne yapın? Gelin Arapçasından ezberleyin. Ben size okuyayım, siz de dinleyerek tekrar edebilir. Bu şekilde de ezberleyebilirsiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş. İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Sadakallahul azim. Evet, gelin beraber bu surenin mealine bakalım. Ne diyor Allahu Teala bu ayet-i kerimelerde bize?
Kureyş'e kolaylaştırıldığı, evet kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için onlar kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin, yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Dedik ya hani yazları ne yapıyorlar, nereye gidiyorlar? İşte Taif'e doğru. E, kışları ise nereye gidiyorlar? Yemen'e doğru hareket ediyorlar. Tabii daha e, biraz daha sıcak. Oralarda ticaret yapıyorlar. Kabe aynı zamanda bir ticaret merkezi haline gelmiş oluyor. Dışarıdan insanlar hac mevsiminde sürekli oraya geliyorlar. Ve yaz ve kış doyuruldukları için Allahu Teala da diyor ki onlara işte ayet-i kerimelerde işte her çeşit korkudan sizi emin kılan Kabe'nin Rabbine gelin, kulluk edin diyor. Evet, ayet-i kerimemiz gayet açık ve net. Sizlerin yapması gereken bu konuyla alakalı bol bol test çözmek ve sınava hazırlanmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.